Sultan Hanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş buldum. Teşekkür ederim.
Şimdi aslında bizler e, burayla alakalı, daha doğrusu psikolojiyle alakalı bilgiler almış olacağız sizlerden ama bunlardan önce istiyorum ki değerli izleyicilerimiz bir sizleri tanımış olsunlar.
Hı hı. Hoş geldiniz tekrardan şehrimize.
Hoş bulduk.
Sultan Taşkesen ben, psikoloğum. Aynı zamanda aile danışmanıyım ve çift terapistliği yapıyorum. Eğitim danışmanlığı yapıyorum.
Çok güzel. Aslında e, bizlerin size sormak istediği bazı sorular var. O K B nedir tam olarak?
Hı hı. E, O K B obsesif kompulsif bozukluğu olarak karşımıza çıkar aslında. Yani o şekilde bir kısaltımıdır O K B. E, genelde günlük hayattaki işlevselliği bozacak düzeye geldiği zaman takıntılar obsesyon olarak adlandırılır. Ve bu konuda obsesyonlar kişinin kendi iradesi dışında, kendi mantığı dışında gerçekleşen olaylardır. Kişi bunların mantıksız olduğunu bilse de elinden gelmeden takıntı haline getirebiliyor ve biz bunları obsesyon olarak adlandırıyoruz.
Şimdi hocam bence bu pandemi sürecinden sonra O K B oldukça arttı.
Hı hı.
Çünkü sürekli bir ellerimizi temizliyoruz.
Hı hı.
E haliyle takıntı haline gelmeye başladı ve gündelik hayatımızı oldukça etkiliyor.
Hı hı.
Peki bu noktada bizler bunların çözümünü tek başımıza sağlayabiliyor muyuz yoksa uzman ellere mi bırakmalıyız kendimizi?
Ee, kesinlikle uzman ellere bırakılmalı. Çünkü kişi, az önce söylediğim gibi kişinin kendi iradesi ve kontrolü dışında gerçekleştiği için bu noktada bir uzman desteği kesinlikle önerdiğimiz bir durumdur. Bazı durumlarda farmakolojik tedaviye, bazen bilişsel davranışçı terapi dediğimiz durumlarla B D T ekolünü benimseyerek ya da farklı ekoller benimsenerek, e, çözüm ancak o şekilde kavuşturulabiliyor.
Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için ve bu güzel sohbetiniz için öncelikle sizlere çok teşekkür ediyoruz ve bu alanda başarılarınız daim olsun.
Çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Ekibimiz adına bizler rica etmiş olalım.